Bugün Minecraft'ta canlar Skibidi Fight'larına daha güzel bir görsellikle devam ediyoruz. Minecraft'ı güncelledik ve artık dünyamız böyle parıl parıl. Umarım modumuzu da bozmamıştır. O zaman hadi önce taş kağıt makas.
İnşallah.
İlk önce kimin seçeceği? üç, iki, bir. Ama bak.
E bir ne bir abi, böyle bir şey mi var?
Sıfır demedim ama ben.
Ne alaka, onu mu bekleyeceğim? Hadi bas git oradan, ben söylüyorum.
<laughs> Tam bu arada makas yazıyordum az da.
Sen seç.
Şimdi e, bir bir.
Sen de bir iki seç.
bir iki. Astro. Bu da sandığı ben kopyalayayım da tamam. Hadi bakalım. Hop. Oo.
Ne oluyor oğlum?
Oo. Bunun animaz geliş animasyon. Oo, bu ne oğlum? Bu değişik bir gene mi değişti bu?
Bilmiyorum, hiçbir şey hatırlamıyorum. Hadi bakalım.
Bakalım kim nasıl bir savaş kazanacak?
Ya bu injured ama saymam.
Bana ne?
Injured ben saymam.
<laughs> Injuries. Oo. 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 Bir daha vur. Ya sonuncu da patlatsaydın ya. Çok iyi olurdu.
Eyvah eyvah.
Abi şey bir şey yapıyor şu an seninki.
Çok kötü kaybettim.
Ha, seninki tarıyor. Şu an canı hızlı gidiyor bak. Hadi. Hadi. Oo. Güzel yendi. Easy. Ama bunu öldüremiyorum şu an. Kaçıyor. Oğlum öldüremedim. Heh, şöyle öldüreyim. Abi şöyle yapalım. Tamam. Hadi bakalım. İlk roundu kaybettik.
Hadi bakalım.
Hüseyin kaybetti. <laughs>
Ben kaybettim harbiden. Kaybettik diyor bir de.
bir beş.
bir iki.
Tamam. Berserk Mutant Toilet. bir, iki, üç, dört, beş. Hadi bakalım. Bakalım ben niye beş tane koydum bundan? Evet beş tane koyacak.
E koy istiyorsan otuz tane.
Tamam savaşmıyorlar. Direkt savaşmıyorlarsa direkt iptal. Canlar bu arada siz bana diyorsunuz da. Canlar şu an oyunda dört farklı takım var. O dört farklı takım için savaştıracağımız sayı çeyreğe düşüyor. Yani o yüzden e, eninde sonunda savaşmaya çıkacak. Onu istesek de denk getiremiyoruz yani. Şimdi mesela ben Astro şey seçeyim. Yeni gelenlerden seçsem. Bu sefer olan şey şu. Atıyorum Astro'ya vurmuyor, Skibidi'ye vuruyor. E Skibidi'ye ayrı takım kurmak lazım. Olmuyor o yüzden. O yüzden savaş beni elbet denk gelecek. Onlar da direkt iptal olarak geçecek. Tamam tekrar seçiyoruz. bir dört.
bir üç.
bir üç. Ver bakalım. D J Toilet direkt savaşla başladı.
Oo, hadi oğlum patlat. Ha, bu kadar basit ya. Bu oyun bu kadar basit bir oyun ya. Aferin sana.
Fazla hızlı öldüm ama ben bunu beklemiyordum. <laughs> Of ya.
Ben böyle istiyorum.
Ee, bir dokuz.
bir dokuz mu? Vah vah. bir iki.
bir iki. Ver. Astro Laser Strider Toilet. Ya gene mi savaşmayan denk geldi? Buna boş harcadığım üzülüyorum şu an.
Ben de üzülüyorum. Ama yapacak bir şey yok.
Yani cidden boş harcadık, üzdü. Devam direkt hızlı. bir dört.
bir üç.
bir üç ver. G Toilet Phase beş. Of. Of.
Hay senin.
Of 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 vur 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 vur. Açtım. Oğlum kaç tane fazla var bunun, oha. Güzel güzel gidiyoruz. bir bir.
bir üç.
bir üç ver. Astro Impactor. Oha ne oluyor?
Oğlum sen şike yapıyorsun ha. Yeter artık. Hepsi niye büyük senin ya?
Yo. Oğlum oyunum kasıyor ve oh boşa sıktı. Boşa sıktı. Boşa sıkıyor.
Tamam kaybet diyorum ben.
Ve evet Hüseyin öldü. Easy. Güzel. Bu boss muydu benim Impactor? Boss'tu değil mi? Evet boss. bir üç.
bir iki.
bir iki diyorsun. Ver. Astro Carry. Oo. Seninki boss mu? Değilmiş.
Değil.
N- no, Astro Carrier'ın canı nerede? Yusuf Emir.
Öldü mü lan?
Astro Carrier'ın...
Nasıl öldü oğlum?
Oğlum aa ölmüş benimki çoktan.
Nasıl oldu ya?
Bir daha deneyelim mi?
Bence tekrar.
Bekle bir tam gelsin öyle spawn et sen kendininkini. Aa direkt Astro Carrier yeni sürümden dolayı ya. Canlar yeni ama kaybetti sayarım çünkü sen kazandın.
Eyvah eyvah.
Yani her türlü. Canlar sürümü güncelledik Minecraft yeni sürümünü.
Basit.
O yüzden böyle bug'lar da olabiliyor ister istemez. Ee, bir iki.
bir bir.
Bir Astro Specialist. Bakalım. Bundan iki tane koyabilirim bence.
Saldırın.
Döne döne vuruyor. Döne döne vuruyor. Oh. Hadi vur.
Eyvah eyvah.
Hadi. Oh çok güzel. Toplu ölüyorlar. Güzel, onlar da öldü. Şu an çok iyi gidiyor. Yalnız bir şey değil mi? Bu şekilde canlar. Yorumları da yazın bakayım. Onları tek tek okuyacağım bu arada. Sizce bu şekilde mi savaş daha iyi? Yani şöyle bir görsel tatlılık varken mi? Yoksa kapatayım mı bu shader'ı? Bu arada Minecraft'ın artık kendi resmi shader'ı canlar. Bunu herkes kullanabilir. Onu da söylemiş olayım. Ben kazandım bu arada, sapladım. Devam.
Yazık.
Sonuncuyu seç ya direkt.
Tamam.
Aa bende bir Astro Juggernaut daha var. Büyük ihtimal Skibidi'lerin eksikliğinden dolayı böyle oluyor canlar.
Oğlum yeter la.
Oh. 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 Toplu toplu. Oh. Oh. Drillmenler mat patates.
Zaten yaklaşamıyor ki şu durumun haline, rezilliğine bak. Rezil rüsva.
Oh bir daha vur. Bir daha vur. Vuruş başına bir kişi gidiyor Allah tertemiz ha. Harbiden vuruş başına bir kişi gidiyor. Ee, bir Astro Juggernaut'um var. Diğer Astro Juggernaut'u koymayacağım. Evet. iki beş.
iki üç.
iki üç. Koy. Bence koymayayım ben. Kazandım diyelim bana.
Yok koy. Koy.
Peki.
Hay böyle işin.
Sen bu asidi yenemeyeceksin. Bu arada canlar bir dahaki savaşta asit olmayacak artık. Bir round Yusuf Emir asitle kazandı. Bir round ben kazanmış. Devam. iki iki. Hadi bak.
iki iki.
Ben de mi iki? Tamam. Astro Troop. Hadi bakalım. Aa ek, ekli uzaktan vurduğum için kazanırım gibi geliyor.
Oğlum makara mı bunlar ya?
Ya şu düşman bu arada en çok korktuğum düşmandı. A hayır. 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 Kaybettin deme bana. Abi şaka mısın?
Aynen öyle sonunda.
Ya çok tatsız. Çok tatsız. iki beş.
Ee, iki bir.
iki bir. Hop. Obliterator. Oh. Direkt direkt tek atmaya geliyor.
Eyvah eyvah.
Direkt tek atmaya geliyor.
Ya kardeşim ben oynamıyorum ya.
Aa hiç öyle deme. Geçen sefer Skibidi takımında olan sendin yalnız. Hatırlatırım.
Ne oldu, berabere mi bitti o? Toksi'yi sen yendin, ben nasıl yenemiyorum mesela şu an?
Hatırlamıyorum ki.
Sen demek ki o gün yendiğin bir şey koymadın bana. Neyse.
Dur bakayım, dur dur dur. Dur dur.
Neyse anladım bak, sustu gördünüz mü?
Dur dur bir şey bir şey göstereceğim.
Çünkü o zaman yenmişti, şu an yenemedim.
Lan yüklen artık. Hah tamam dur. Sana bir şey göstereceğim şimdi. Basıktan. Yok o, o değil. Dur şöyle.
Ee.
Koyuyorum böyle sana.
Ya yine silinmiş, ben bir şey yapamıyorum o yüzden.
Siliniyor bu arada. Hani canlar ayarlasa bile siliniyor.
Çok saçma.
Evet. Ee, iki beş.
iki beş.
Evet.
Vah vah. Sen çok kötü durumdasın, öyle söyleyeyim sana. iki üç. Bence oynamayalım.
Yenerim ben.
Bununla mı yeneceğim beni?
Evet. <laughs> Ne oldu? Ne oluyorsun Emir? Oh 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 ne oluyor anlamadım.
Yani ölmeyin be.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Eyvah eyvah.
Az vuruyor benimki.
Bunun hasarı mı yok?
Benimki vuramıyor mu?
Bu vuramıyor.
Ha sonunda lazer attı. Oğlum lazer atıyor sabahtan beri, daha yeni bir kişi öldü.
Evet işte. Çok kötü şu an. Ama belki diğerlerinin canı azdır. O belli olmaz hocam.
Vallahi K dokuz ya iyi dayanıyor bence. Yani çok az bir hasar var oğlum bunun. Bakalım.
Vah vah.
Tık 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 tık. Yani asker sayın da fazla olduğu için bir şey de diyemiyorum. Hani direkt sur ver demiyorum. Hala sayısı var askerinin. Azalsa sur verecek zaten büyük ihtimalle Hüseyin'in. Ama
Ben ver, F F falan vermem.
oğlum baksana canım yarıya düştü zaten. Sıkıntı şu an bayağı. Hani bir de bunlar ne diye geçiyordu senin askerlerin adı ya?
Ee, female kamera woman'mış. Female falan diyorum ben de.
Up, upgrade'li mi yoksa normal mi?
Normal.
Bir şey değil mi? Upgrade'li olsa net alırdı K dokuzu bunlar.
Cambarı gitti ki bende.
Ben de şu an Astro'nun A'sında neredeyse. Yani yüzde otuz canı kaldı öyle söyleyeyim.
Vah vah.
Ama işte canlar ala, yenme ihtimalleri de var.
Şu duruma bak.
Yani o yüzden e, savaşı direkt bitiremiyoruz. Çünkü bunların yenme ihtimali var. Vuruyorlar çünkü Astro'ya. Yani bir şey diyeyim, bir boss'u normal bir skibidi yenerse koparım burada ya.
Ben de. Yani bir boss'a kaybediyorsa yazıklar olsun.
Abi bende de cambara gitti.
Herhalde tahmin edeceğiz artık. Ben öyle anlıyorum.
Ay, yendim bence ama ya. Son iki tane kaldı zaten.
Neyse hadi yendim bence de. Bir şey diyemiyorum.
Dur belli olmaz ama sonuncuya gidiyor bak. Bak şu an sonuncuya gidiyor. Yolda ölürse çok komik olur.
Yok yok bence sen yendin.
Yendim. Ama bir şey diyeyim mi? Oha, garip öldü. Yani gene iyi dayandı seninkiler, ben söyleyeyim. iki altı.
Hmm. iki bir.
Ver. Mutant Toilet. Kesin saldırmayacak. bir, iki, üç.
Ya üf, boss'uma gelen fight'a bak mesela. Üzüldüm ya şu an. Boşuna yani harbiden.
<laughs> Ya Clockman'e gelene bak ya. Abi direkt savaşmasaydım iyiydi ya.
Çok üzücü oldu ya.
Ama ya Clockman'e bir şey değil mi? Çok boşa harcamış oldu canlar bu arada. Onu da söyleyeyim.
Evet.
Ee, iki bir.
iki bir mi?
Hı hı.
iki üç.
Astro. Aa, bende Mothership var.
Eyvah eyvah.
O saymam ki ben.
Başka bir şey koy.
Mothership'i siliyorum ben.
Tamam başka bir şey koy oraya dedim sana.
Astro Strider'ı koyacağım. Adaletli olsun diye.
Yani.
Tabii koyabilirsem sen tam. Bakayım. Bu da kime dalıyor belli değil ya. Dur şunu çağır. Heh, bu dalıyormuş. Ya bu da her türlü yenecek zaten, o yüzden kafam rahat. Ya Mothership canlar bu arada e, cidden hile gibi olduğu için direkt siliyoruz Mothership. Ben onu da söyleyeyim. Bu oğlum seninki aşağı inecek mi artık?
Ben niye kaybediyorum sürekli ya? Ben niye sürekli kaybediyorum ya?
Vallahi
Lan vursana.
geçen se geçen sefer de kaybediyordun ya. Yani demek ki neymiş? Takımda değilmiş bütün mevzu. Adam olacaksın adam.
Aynen aynen. Aynen.
Ee, iki iki.
iki bir.
Ver. Ne geldi? Oo. Astro Destructor'ı çağırıyorum.
Eyvah eyvah.
Hadi bakalım. Abi. Ya bu fight hiç belli olmaz ya işte. Yani cidden ne olacağı belli olmayacak fightlardan biri bu arada canlar bu.
Destructor alır ya. Şaşırırım yani alamazsa.
Ya belli de olmaz bu arada. Belki bir anda seninki bir saldırı yapacak. Ya çünkü canları çok yakın gidiyor oğlum. Aha seninki yaptı bu arada saldırıyı.
Haydi oğlum. Haydi oğlum ya. Hala gerideki. Yazık.
Seninki biraz sınırlı vuruyor. Benimki sonsuza kadar vurduğu için.
Benimki sınırlı vurmuyor. Benimki direkt vurmuyor.
Lan nereye gitti benimki? Ha.
Şuna bak. Hala vuruyor ya. Lan düzgün vur.
Hadi be oğlum. Havada indirecek seni galiba. Hadi. Benim canım kaç? Ben görmüyorum bu arada canımı. Ben...
Ben de görmüyorum artık. Eskiden görüyordum.
Evet. Şu an üstüne gitmeye çalışıyor. Canlar çok yakın. Büyük ihtimalle. <laughs> Onu da söylemeyi unutmayayım. Canlar çok yakın. Büyük ihtimalle bu arada. Görmüyoruz çünkü canı. Şu an Destructor çok garip.
Sen kameramenin canı çok az benimkinin. Onu görebiliyorum şu an.
Ben de bir tek onu görüyorum. Ama Destructor şu an biraz... Ooo, Destructor fake attı. Destructor taktiksel oynuyor bu arada.
Ölme lan. Pepe ölme ya.
Haydi be. Sapladım.
Ya Pepe ölme işte ya.
Devam. Oğlum bir şey diyeceğim. altı tane boss, dört tane normal kazandım. Sen kaç tane kazandın ki zaten?
Ben iki iki.
Direkt sur verebilirsin mi?
Bir kapa çeneni ya.
iki bir.
iki iki.
Astro Commander Upgrade. Gel. Aa, Carrier'ım öldü.
Yani Astro Carrier öldüğü için hiçbir anlamı yok ama keşke çıkmasaydım be Clockman. O kadar gereksiz harcadım ki sen iki defada.
Bir dakika lan, sen niye iki tane Clockman var?
Var öyle öyle. O koyulmuş yani.
Abi çok boşa gittim ya.
Biraz boşa gittin ama olur öyle arada. İki tane Clockman'im var. Hah, ezik. Sonuncuyu seç bakayım. Ezik seni.
Bu arada aynısından bir daha gelirse onu seçmiyoruz. Onu da söyleyeyim de.
F F ver hadi. Çabuk hadi F F ver. Hadi.
Hayır, yenecek bu, güveniyorum. <laughs>
Ver F F.
Sen yaratığı koydun, fark ettin onu bu arada.
Nasıl koy?
<laughs> Koydum gibi öldü. Ee, o benim alt taraf bu arada Şampiyonlar Ligi gibi. Onu da söyleyeyim.
Eyvah eyvah. Söyle bakayım.
İstediğim bir bir.
bir üç.
bir üç. Astro Duchess.
Ya bu ne oğlum? Gele gele bu mu geldi ya?
Astro Duchess.
Ben oynamıyorum ya.
Bir şey diyeyim, bence yenebilirdi belki seninki. Öldü lan.
<laughs> Aynen yeni bir aynen belki yenebilirdi. Aynen gör tek yedi.
Pat diye öldü bu arada, tebrik ederim.
Konuş.
üç üç.
Sen dördüncüyü seç. Oğlum bilerek mi yapıyorsun?
Astro Upgraded Michael Jackson Toilet.
Bunlar ne?
Ya senin ben kalıbına savaşmayan fight bu muydu ya?
Harika. Harika.
Gitti direkt kafadan. dört dört.
dört dört mü?
üç dört pardon.
Sen de ikinciyi seç.
Astro Hunter.
Oğlum tutun lan şunu.
Astro Hunter?
E, bu ne oğlum?
Aa, bu mu Astro Hunter? Oy!
Bunlar ne yapıyor lan?
Bir dakika lan. O o o ne oluyor oğlum?
Oğlum bunlar bunlar böyle değildi.
Ne oluyor oğlum?
Ya da Astro Hunter mı yapıyor onu? Neyse öldü zaten galiba. Yo.
Ama aslında bir tane koydum oğlum. Boss değildik Astro Hunter. bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on, on bir,
E koy o zaman bir sürü. Evet oha elli tane koy olmadı.
otuz otuz değil mi oğlum?
otuz mu bu?
Evet oğlum, boss değil bu. Normal boyutu seninkiyle aynı.
Eyvah eyvah.
Ya bence adaletli bir savaş olacak.
Eyvah eyvah.
Oğlum Astro Hunter da değişik bir şey. Geçen videoda yoktu bu bak. Öldüm mü lan? Aa, öldüm.
İşte bu kadar basit. Çünkü niye benimkiler dönüyor? Dönere döne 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 seni saplıyorlar.
üç üç.
Yok.
O ne demek? Ne demek yok?
Yok oğlum. <laughs> üç bir.
Astro Impactor çağırıyorum.
Ya hadi ya aman kaybettim hadi tamam. Bu boss değil mi zaten?
Hadi.
Oğlum abi bundan niye az önce geldi sana? E sen de tekrar kullanıyorsun bana laf atarken. Lavuk seni.
Büyük ihtimalle neden biliyor musun? Güncellemeden dolayı yaratıklar eksildi ya.
Ha.
Onun yerine aynıları denk geldi. Ama kazandığı için sildim bu arada. Ama seninki de kaybet sayıldığı için her türlü öndeyim.
E.
Tamam. Ee, üç dört.
üç üç.
üç. Astro Obliterator. Bu tek yiyordu değil mi lan kazara?
Ya bu gelmesin ya ama bu da gelmesin ya.
Oğlum bir şey diyeyim mi? Niye iki tane koyup bıraktın sen? Canları gidiyordu benim benimkinin.
Lan canı gitse ne olacak oğlum? Bu ev her zaman gidiyor bak. Şimdi ne kadar koyarsam koyayım ölecek şimdi bu. Tek yiyecek bak şimdi izle bak.
Bakalım. Oh tamam. Biraz daha memnun oldum. Daha fazla adam öldürdü ya. Boşa gitmemiş oldu.
Ya senin ben gelmişini geçmişini.
Kill Ed yazıyorum ya. Heh, tamam. Güzel. Devam. Aa tamam. Bu varmış zaten. Devam. üç bir.
üç iki.
Astro Commander upgraded.
Duchess ölecek güzel. Şey carrier pardon.
Ya ama.
Güzel bak böyle olunca seviyorum.
Ya ama. Oğlum canım bile gitmiyor seninkinin. Ben direkt sur verdim.
Aferin. Böyle ol. Böyle ol her zaman.
Ben direkt sur verdim. Ee, ikiyi seçtin.
ikiyi mi seçtin? Niye?
ikiyi seç.
Ben bir... Ha. Biri seçtim ben de.
Savaşmıyor. Direkt.
Ben kabul etmiyorum. Bunu geçen sen bununla yendin çünkü beni. Ben kabul etmiyorum.
O zaman ne koyayım? Astro Laser koyayım hadi bu sefer de. Ah.
Olur.
Gene saldırım. Dur bakayım. Strider'ım, benim Strider'lardan birini koyayım. Adaletli olsun. Strider Toilet. Bir. Evet. Direkt öldürüyor lan. Ben bulaşmıyorum buna, tamam. Kaybettim.
Aldım o yüzden.
Sol mu sağ mı?
Sağdakini seç.
Sen de soldakini seç. Bu sizden değil miydi ya? Sen ne yapıyorsun? İki tane niye bundan koydun?
Boss değil ki bu.
Boss oğlum bu.
Lan boss barı yok.
Benimkinde boss var yok o zaman. Ben de bir iki tane koyayım.
Var oğlum seninki çıkacak şimdi boss barı. Canlamadık daha seninki.
Seninki de çıkacak.
Bak çıktı seninki. Benimki çıkmadı daha. Hatta benim bunda üç tane koymam lazım normalde. E, vurun. Ha vurun çocuklar.
Ne oldu?
Oğlum bu bende, bu bende gibi. Bu bende kimmiş dayı demek ki.
Gene savaşmıyor ya.
Yani anladığım kadarıyla.
Direkt iptal. Şu, bak şunu artık Phase altıyı sana koyacağız. Bak unutturma şunu. Bu arada sonuncuyu seçelim. Lan ne yapıyorsun? <laughs> Ya ne yapıyorsun oğlum?
Ha bu senin miydi? <laughs> Hadi bakalım. Ben koydum ikisine de. Ama ikisi de armada.
Oğlum ikisi de armada.
İşte ikisi de armada ama öyle bir sorun var.
Direkt iptal savaş. Direkt final savaş, hadi bakalım. No.
Lan dört tane kazanım var. Böyle işin ta gelmişini.
Normalden başla, normalden.
İstemiyorum.
Hadi hadi.
Ya bunu koydu bak var ya sen nasıl bir...
Sülaleni koy oraya, hiç fark etme. <laughs> Oh! Bunlar aha öldü biri. Oh. Oh. Oh.
Öl artık!
Hadi.
Aslanlarım saldırın.
Öldüremezler. Ben koymayı durdurdum bu arada canlar. Hiç sıkıntı yok. Oh, hepsi öldü.
Bu, bu böyle bakıyor buna. Hayır ölmedi daha dur. Bir de bu var.
E seninki de bana vurmuyor.
Bana ne bekliyoruz?
Evet o gelecek. Oğlum onu şuraya bir tane daha koy. O bunu öldür, onu koy.
Öldü bu arada. Heh, tamam. Öldü. Ne oldu?
Hay böyle işim ben.
Ne oldu? Asidime bulaşamazsın. Bu arada cana bu asit bir daha gelmeyecek, onu da söyleyeyim. Bu son asit. Hadi bakalım final fight. Nelerin var senin? Oo, bak Clockman işte biraz problem.
Hadi yen. Hadi yen. Hadi yen.
Bu biraz problem yaratabilir bize karşı.
Hadi yen oğlum. Duchess gitti. O bir aa Destroyer'ları gitti. Impactor'ı gitti. Duchess da gitti.
Oğlum daha benim G-Man Phase beş gelecek. Oo!
G-Toilet Injured gitti. Biri daha gitti. Vah vah duruma bak vah vah. Ne oldu oluş?
Lan sen niye iki tane niye Clockman koyuyorsun? Sığır.
Bende iki tane Clockman vardı çünkü.
E ben de iki tane boss kazanınca diğerini sildim ama.
Bana ne koysaydın?
<laughs> Ya berabere kaldığımız duruma bak ya.